Nedir şimdi o yandaki seviyesiz kadınla senin olayın?
Gülistan, bir haftadır sorgudayım. Yaptığın bu işkenceye James Bond olsa dayanmaz. Tamam der, kabul. Ben zenci bir Japon casusuyum. Aa, vallahi yangın var diye bağırmak istiyorum ha. Yangın var. Yangın alarmı.
Koş, koş.
Yangın var.
Bu sefer niye çaldı ki yine?
İki evdeki iki alarm bağlantılı, bir evde duman çıktı demek.
Patlıcan kızarttım ondan mı ki?
Ondandır.
Ben bizim evde tütsü yakmıştım. Ondan olabilir mi acaba?
Kesin.
Uçanlara, uçanlara, uçanlara bak. Uçanlara, uçanlara bak.
Hanımefendiciğim, ne yaptınız ya? Sarhoş sarhoş evi mi yaktınız da dumanı buralara kadar geldi?
Ben mi sarhoşum? Bir kere benim daha gün batımı rakısı saatim gelmedi bile. Aha. Şu an geldi.
Gülistan boş ver, hadi boş ver gel.
Ne oldu ya? Korktun kaçtın mı ha?
Yine bana mı bulaşıyorsun sen? Bulaşık sevmem biliyor musun? Çamaşır severim. Gelir oraya çitilerim lan seni.
Selahattin nereye? Gelsene gel konuşalım.
Seni tebrik ediyorum. Her ortamda yaşama alanı bulan hamam böceği gibi adamı kaçırdın ya. <laughs> Nükleer savaş olsa bir senin kocan hayatta olur ve bu adam senden kaçıyor öyle bir tip sana.
Hadi Gülistan, hadi gir içeri, hadi.
Ben var ya her şeyi ama her şeyi biliyorum.
Vallahi mı? Ekin çemberlerini ve piramitleri uzaylılar mı yaptı? Bir onu de bana. Öf! Her dakika yangın alarmınızdan bilmem neyinizden bıktım ha. Car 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 car. Şurada gruba karşı rakımı içeceğim. Kafamı açma, gir evine.
Ben daha senin kafanı çok açacağım. Bak gör. Bak gör sen. Alkolik manyak.
Ben de Zerrin memnun oldum. <laughs> Hadi sıkıldım sen de gir evine. Cihangir! Seni yeneceğim ulan Fadip! İkinci bardağı alıyorum. Döndüğümde oradaysan fondipten sonra senin kafana atarım ha!
Yangın alarmlarını geri verdim. Mum yaktın, pörek kızarttın, zırt pırt çalay. Yangın çıksa bu kadar huzursuzluk olmaz ya.
Aferin, aferin. Bunlar ne?
Deprem alarmı. Yer kabuğundaki titreşimi önceden hissedip depremden 2 dakika önce çalay, haber vereyim.
Ne diyorsun yahu?
Şimdi bunları evin taşıyıcı kolonlarına asacak, sonra tedirgin bir bekleyiş başlayacak.
Artık bu çalınca yangın şeysi gibi kızartma mı falan yapılıyor diye bir kuşku yok. Kesin deprem oluyor, kaç!
2 dakikan var. Ölen olur, kalan sağlar bizimdir. Vefat edenlere Allah'tan rahmet, yakınlara sabır dileyeceksin. Bu.
Yangın alarmı daha iç açıcıydı çocuğum.
Nasıl açmış? Parası kalmamış mı?
Bırakacağım, iğrenç bir şey.
İçmiyordum bebeğim. Nereden çıktı bu yine? Duman alarmlarını çalıştırmışsın. Ev öğrenseydi flash haberdi.
Annem beni şutlamıştı.
Başka bir flash haber? Ne iş yaptığımı öğrendim.
Ne?
Şimdi kimin performansı yüksek, kimin düşük gözlem yapıp müdüre aktarıyorum.
Pis iş.
Yo. Şirketin CCO'su benden denetim ve bilgi akışı rica ediyor.
Esası şu, o gıcık müdür arkadaşların hakkında dedikodu yap diyor.
Hı.
Deprem! Deprem! Deprem alarmı! Koş deprem! Koş! Koş koş! Çık!
Deprem oluyor!
Deprem oluyor. Biz en sakat yerde balkonda duruyoruz.
Selahattin yok! Selahattin yok! Hadi, hadi, hadi. Çabuk!
Deniz!
Aşağıya, aşağıya, aşağıya!
Anne bu ne ya?
Deprem baba!
Ya Kanarya Adalarına mı gidiyoruz lan?
Zübey abi bitirdi beni. Pavyonun afişi mi olur ya? Underground lokal burası ya. Birkaç tanesini duvardan tırnaklarımla kazıyıp söktüm. Ama hepsini bulup yok etmek lazım.
Sana kolay gelsin. Bizi yalnız bırakırsan Zerrin. Bu fırsat her zaman ele geçmez. Yerim sana.
Selahattin? Ha. Deprem oldu. Sen neredesin ya?
Aha, buradaydım ben ya.
Abi alarm çaldı, öyle kurtulduk ya.
Öncesinde bir sıkıntı vardı zaten içimizde.
Ne oluyor ya?
Deprem oldu ya. Nasıl kafadasınız siz?
Yo, olmadı.
Öncüdü demek ki. Küçüktü ki herkes hissetmedi.
Biz merdivenlerden inerken oldu demek ki ya.
Ben bu gece evde kalmam. Bahçede yatarım.
Selahattin!
Ha.
Sen tam olarak ne yapıyorsun burada ya?
Orada Bora çağırdı. Bora çağırdı. Gel abi bir bira içelim dedi, bir şey anlatacağım dedi. İndim ben, yarışmaya katılıyormuş. Anlatacağım. Bu beraber değiliz. Vallahi sakın ha. Beraber değiliz. Sen hanım kadın, sen niye geldin? Sebebi ziyaretinle eşime anlat.
Depremden korktum indim.
Hissettiniz mi?
Önce bir gömbörtü geldi. Sonra alttan salladı. Sanki sağa sola ne arkaya. Richter'e göre 4.7 civarındaydı sanki.
Ay deprem mi olmuş ya?
Evet, böyle bir alttan gümbürtüyle geldi.
Ay demin içkiden başım dönüyor dedim. Demek deprem de ha. Öncesinde sıkıntısını hissettik Deniz'le.
Evet, böyle bir deprem havası insana böyle bir basıyor ya. O basmayı biz yani birebir yaşadık Açılay'la ya.
Ay kıyamam.
Alarm çaldı da hayatımızı öyle kurtardık çocuğum.
İstanbul merkezi deprem dedikleri
Peki merkez Marmara mı yahu? Onu söylediler de öğrendim.
Çadır var Selahattin.
Ayrı. Merkezi çıkmıyor. İstanbul merkezi.
Başlardan neler geldiyse bu depremden geldi ya. Deprem yaşıyoruz yahu. Şuraya bak, orası sallanıyor, burası sallanıyor. Her tarafta.
İğrençsin.
İğrencim. Bir tane yakayım dedim, deprem oldu.
Kandilli olmadı diyor ama. Smoke dedektör. Bu da duman.
Yangın alarmı. Yine?
Cihangir deprem oldu sanıyor. Halbuki manita tüttürüyor.
Var mıymış? İki gece üst üste. Demek ki bir sigara içen var.
Ben içtim.
Yapma oğlum ya. Oo.
Ya denedim bir kere ya. İğrenç bir şey zaten. İnsanın saçı başı üstü leş böyle kokuyor. Manitaya ayıp.
Güzel şeyler denesene oğlum ya. Tenis sporu dene, kısa saç dene, güzel giyimler, papyon smokin dene.
Smoking denedim zaten.
Ama bizim ev non-smoking. Yani smoking'den girilmez. <laughs> Orçun yalan söylüyor. O içmemiştir. Ben malımı gözünden anlarım.
Ben içtim.
Şaşırdın mı diye sor. Hayır.
Ve gidiyorum.
Beni bırakma bebeğim.
Seni değil sigarayı bırakacağım. İki bağımlılık bir arada olmuyor. Sen daha güçlüsün. Sigarasız yapabilirim. Ama sensiz çok zor.
Ay ilahi. Selahattin hiç mi hislenmedin çocuğum? Ay gözümüz doldu vallahi.
Benim gözüm kolay kolay dolmaz. Çelik gibi sinir var bende. Çelik konstrüksiyon. <laughs> Sizinkisi prefabrik. <laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.